Bu fragman gerçekten çok çarpıcı, çünkü sadece bir kavganın ya da basit bir hesaplaşmanın ötesinde, karakterlerin kaderlerini belirleyen çok sert hamleler içeriyor. Karan'ın şirketteki hisseleri Sema'dan alışı aslında sadece bir ticari hamle değil, aynı zamanda onun Sema'ya karşı üstünlüğünü ilan etmesi, yani artık Karan'ın sözü geçiyor, Sema'nın ise eli kolu bağlı. Bu noktada Sema'nın yüzündeki çaresizlik, aslında uzun zamandır beklenen o kırılma anı gibi, konaktan atılması ise izleyiciye şunu düşündürüyor. Sema'nın bu hikayedeki yeri bundan sonra neresi olacak, dışarıda mı kalacak, yoksa intikam planlarıyla daha güçlü bir şekilde mi dönecek? Fragmanın bir diğer dikkat çeken noktası Ceylan'ın hali. Ceylan delirdi ifadesi aslında sadece bir anlık sinir değil, çok daha derin bir psikolojik çöküşün işareti, yaşadığı kayıplar, ihanete uğradığını hissetmesi ve sürekli artan baskı, bütün bunlar bir araya gelince, fragmanda onun yüzündeki korku ve öfke karışımı duygular izleyiciyi sarsıyor. Belki de bu fragman bize Ceylan'ın ilerleyen bölümlerde çok daha tehlikeli hamleler yapabileceğini gösteriyor. Karan'ın tavrı ise gittikçe daha acımasız bir hale geliyor. Sema'yı konaktan dışarı atarken sadece ona değil, bütün aileye bir mesaj veriyor, artık ipler benim elimde. Bu sözsüz ama güçlü mesaj, dizinin gidişatında yepyeni bir dönemi başlatıyor. Herkes Karan'a karşı nasıl bir duruş sergileyecek, kim onun yanında, kim karşısında olacak, bu sorular fragmanın en büyük merak uyandıran unsurlarından biri. Fragmanın sonunda ise kısa ama derin bir sahne var, bakışlar, adımlar ve sessizlik, işte tam o an izleyici, daha büyük fırtınaların yaklaşmakta olduğunu anlıyor, çünkü bu bakışların altında gizli hesaplar, kırık kalpler ve tehlikeli ittifakların izleri var, İzleyiciyi ekran başında tutacak olan da tam bu duygu. Sonuçta fragman bize çok net bir şey söylüyor. Karan artık gücün tek sahibi gibi görünüyor. Sema dışlanmış, yalnız ve kaybetmiş. Ceylan ise aklın sınırında dolaşı.